Başka bir isteğiniz var mıydı efendim?
Yok, hayır. Dediğim gibi Sancar sadece hapse girecek. Nare ile Melih'e de zarar gelmeyecek. Bu konuda bir anlaşalım.
O zaman bana daha iyi sebepler vermen gerekecek. İşime gelecek sebepler. Dürüst sebepler. Hadi ama ya. Bak ben hayatımda ilk defa yeni tanıdığım birine bu kadar açık oynuyorum. Sana numara yapmıyorum. Sen de açık ol.
Ben yemediğim için numara yapıyorsun.
Tamam. O da var. Ama düşünsene. İçindeki her şeyi anlatabileceğim biri iyi olmaz mıydı? Her şeyi tanımla tanıştırabileceğim biri. Seni yadırgamayacak. Yargılamayacak.
Şeytansın.
Satsana ruhunu bana.
Çok yakında Sadıçları batırmış olacağım. Evlerine kadar kaybedecekler. Bu arada cesedi bulmuş olmak istiyorum. Sancar hapse girsin. İçerideyken öğrensin iflas ettiğini. Hiçbir şey yapamasın. Ortada kalsınlar istiyorum. Ne evini ne şirketi kurtaramasın. Ailesini, Nare'yi koruyamadığı için çıldırsın. Hatta belki gelip bana yalvarsın. Ölmesinden daha iyi değil mi?
Vay be. Benim bile içim soğur.
O zaman ben şirketi batırmak için uğraşmaya devam edeyim. Sen de Nare ile arkadaş olup cesedin yerini öğren.
Anlaştık. Abimin mezarını bulduk ve kazdık bile o zaman.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Söyle.
Patron, Gediz Bey Sahra Hanım'ı kahvaltıya getirdi.
Tamam ayrılma oradan.
Tamamdır.
Bak. Gediz Akın'ın kardeşinin yanına gitmiş. Dedim ben sana Sahra'ya yanaşacak o diye. Mezarı da bulacak bak görürsün.